General Mobile gm5 uygulama verilerini silmek. Telefonunuza yüklemiş olduğunuz uygulamalar sistem hafızasına bağlantı olarak çalıştığından siz uygulamaları kullandıkça arka planda çeşitli veriler kaydedilmektedir. Bu veriler zamanla arttığından belli bir süre sonra telefon sistem kapasitesini doldurabilir ve yeterli alan yok ya da uygulama durduruldu gibi hatalar ile karşılaşabilirsiniz. Bu durumda yapmanız gereken telefonunuzun menü tuşuna basınız. Ayarlar menüsüne giriniz, uygulamalara tıklayınız. Karşınıza cihaz içerisinde var olan tüm uygulamalar gelecektir. Ne kadar veri topladığını görmek istediğiniz uygulamanın üzerine tıklayınız. Depolama sekmesine tıklayınız. Verileri temizleyi seçiniz. Uygulama verileri silinsin mi seçeneğini tamam deyiniz. Uygulamaya ait verilerin tümü telefonunuzdan kaldırılmış olur. Bu sayede telefonunuz hafızasında yer açmış olacaksınız.